Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimize hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde sizlere 8'lik notalarla ilgili etütler göstereceğim. Hiç vakit kaybetmeden ilk alıştırmamızla başlayalım. Şimdi arkadaşlar göstereceğim alıştırma Do, mi, re, fa, mi, sol, fa, la, sol, si, la, do, si, re, do şeklinde yukarı doğru çıkıcı bir gam. Akabinde de yine 8'lik nota değerinde aşağı doğru iniş olacak. Yani do, la, si, sol, la, fa, sol, mi, fa, re, mi, do, re, si, do şeklinde bitiş olacak. Burada dikkat etmemiz gereken en önemli olay mızrabımız çıkarken ilk mızrabımız sol el, ikinci mızrabımız sağ el. Dönüşte ise ilk mızrabımız sağ el, ikinci mızrabımız sol el. Yani sol elimiz aşağıda kalacak şekilde çıkacağız ve aynı şekilde aşağıda kalacak şekilde sol elimiz aşağı doğru inişimizi yapacağız. Çok yavaş bir metronomda ilk icramıza geçelim. Bir kez daha icrasını yapıyorum. Arkadaşlar bu alıştırmayı çok yavaş metronomdan hızlı metronoma doğru ısrar ederek, çok çalışarak tekrar edebilirsiniz. Bir diğer alıştırmamız ise aynı alıştırmayı bu sefer daha farklı bir egzersize çevirdik. O da şöyle olacak. Önce notalarını söyleyeyim kolaylık olması açısından. O alıştırmamız da şöyle. Do, mi, re, fa, mi, sol, fa, mi. Yani sol, sağ, sol, sağ, sol, sağ, sağ, sağ. Sonra re, fa, mi, sol, fa, la, sol, fa. Sol, sağ, sol, sağ şeklinde devam ederken üçüncü mızrap, yani baştan alıyorum. Do, mi, re, fa, mi, sol, fa, mi. Sol, sağ, sol, sağ, sol, sağ, sağ, sağ. Ne oldu sonda? Sol, sağ, sağ, sağ şeklinde, yani sol, sağ, sol, sağ, bir sol, üç sağ şeklinde finale gitti. Aynı şekilde yukarıdaki do'ya kadar gidecek şekilde bir alıştırma. Şöyle bir çok yavaş metronomda icrasını göstereyim. Do, mi, re, fa, mi, sol, fa, mi, re, fa, mi, sol, fa, la, sol, fa, mi, sol, fa, la, sol, si, la, sol, fa, la, sol, si, la, do, La, sol, si, la, do, si, re, do, si, la, do, si, re, do, mi, re, do. Arkadaşlar bunun iniş şekli de şöyle olacak. Do, la, si, sol, si, la, sol, fa, si, sol, la, fa, la, sol, fa, mi, la, fa, sol, mi, sol, fa, mi, re, sol, mi, fa, re, fa, mi, re, do. Bir kez daha solfejini yapmadan icrasını yapıyorum. Çok yavaş yine. Dönüş. Evet arkadaşlar. Bu alıştırmalarımızda çok çalışalım. Çok tekrar. Emin olun faydasını göreceksiniz. Dikkat ettiyseniz her zaman sol sağ ya da sağ sol şeklinde gitmiyor. Bazen üst üste sağ, bazen de üst üste sol notası sol elimizi kullanarak devam edeceğiz. Şimdi bir diğer alıştırmamıza geçelim. Bu alıştırmamızda da merdiven gibi dörderli bir şekilde yukarı doğru çıkacağız. Kanunilerin çok kullandığı bir aslında 8'lik notaları yukarı doğru çıkışlarda çok kullandığımız bir alıştırmadır. Bu alıştırmamız da şöyle olacak. Dörtlü şekilde yukarı devam edecek. Ben kendim sağ el sağlak olduğum için sağ sol icrasını yapıyorum. Ama solak arkadaşların da sol sağ icrasını yapması daha doğru olacağını düşünüyorum. Şu alıştırmamız da böyle. Do, re, mi, fa, re, mi, fa, sol, mi, fa, sol, la, fa, sol, la, si, sol, la, si, do, la, si, do, re, do. İnişte do, si, la, sol, si, la, sol, fa, la, sol, fa, mi, sol, fa, mi, fa, mi, re, do, mi, re, do, si, do. Şimdi solfejini yapmadan direkt icrasını yapıyorum. Arkadaşlar bu alıştırmayı ben zaman zaman özellikle inişlerde iki çeşit farklı da kullanıyorum. Sizler de sol ve sağ elinizi kuvvetlendirmeniz açısından fayda sağlayacağını düşündüğüm bir şey. O da şöyle, inerken örnek veriyorum. Önce bir çıkışını göstereyim. Çıktım.
İnişte sol, sol, sağ, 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 sol, sağ, sağ, sağ ya da sağ, sol, sol, sol şeklinde yapıyorum. Metronomlu bir şekilde icrasını yapacak olursam evet arkadaşlar, bu çalışmalarımızı çok tekrar edelim diyorum. Fazla çalışmak fayda sağlar. Bugünkü dersimizin sonuna geldik. Önümüzdeki ders görüşmek üzere. Hoşça kalın.